O sayı değerini e, geçici bir e, yazdırma, cout'umuzu sağlaması için geçici bir değişken olarak tutuyorduk. O yüzden e, array'e yazarken kullanmıyorduk zaten. Bu sayıyı çıkartabiliriz yani şu an buradan. Burada inputları e, A, i'nin içerisine okuyacağız. Fakat A bir e, string array olduğu için okuduklarımızı birer string olarak yorumlayacağız. Fakat şöyle bir istisna var. İlk input'u boyutun içerisine okuduğumuz için onu integer olarak yorumlayacağız. Ve aynı şekilde A'yı yazdırmayı e, planlıyoruz. Şimdi derleyip çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi bu sefer e, sayı değerleri yerine burada yazdığım e, string değerleri yazıldı. beş array'in size'ını belirtiyordu, boyutunu belirtiyordu az önceki gibi. Ve beşin de düzgün bir biçimde yazdırıldığını görüyoruz. Yine bir sonraki boşluğa kadar okunmuş durumda. E, eğer şöyle bir şey söz konusu olsaydı, bu sefer sekiz elemanımız oldu. Yani bir kısmı boşlukla ayrılmış, bir kısmı alt satıra geçmiş. Bu durumda da yine bir sorun olmayacaktı. Gördüğünüz gibi. Aynı şekilde aktarılmış durumda. Boşluklar veya alt satıra geçmeler birer ayıraç görevi görmekte. Gördüğünüz gibi karma bir biçimde okuyuş yaptık aslında. Önce integer okuduk. Burada sonraki elemanları string olarak okuduk. Benzer biçimde diğer type'larda da okumalar yapabilirdik burada. Mesela double olarak okuyabilirdik veya diğer değişkenler olarak da short, long sayı değerleri gibi. Veya e, daha farklı bir biçimde bir objeyi kaydedebilirdik. Fakat e, oluşturduğumuz bir class'ı nasıl kaydedeceğimize dair o class'ın e, içerisinde nasıl kaydedileceğini e, belirtmemiz gerekecekti. Bunu daha sonraki e, ilerideki örneklerimizden e, birinde yapalım. E, şimdi burada e, yapmadığımız bir şey olarak e, şunu e, düşünebiliriz. Şimdi e, mesela sayılar değil de ayılar belgesinden okumaya çalışsaydı ne olacaktı? Derleyip çalıştırdığımız zaman gördüğünüz gibi bir hata aldık burada. E, hatanın birinci sebebi ayılar diye bir belge olmadığı için biz ayılardan okumaya çalışıyoruz. Burada okumaya çalışıyoruz fakat belge bulunmadığı için hata aldık. Ayılar belgesinin olup olmadığını az önceki while döngüsünde de input'u kontrol ettiğimiz gibi if input diyebilirdik. Eğer varsa devam edeceğiz. Biz şöyle diyelim, if not input diyelim. Yani input'un aldığımız değerin olumsuzunu kullanalım. Yani buradan bir dönecekse bu şekilde not'ını alırsam, değilini alırsam sıfır dönecek. Eğer böyle bir durum söz konusuysa Return, return sıfır diyelim ve programdan çıkalım. Eğer ayılar diye bir belge yoksa programdan çıkacağız bu durumda. Gördüğünüz gibi program direkt olarak kapandı. Veya ne olduğunu da e, belirtmesini isteyebilirdik yani. Program diyerek direkt kapanıyor ama neden kapanıyor? Veya kapanmayabilir, başka işlem yapabiliriz. Okuma hatası diyebiliriz mesela. Daha sonra kullanıcının bunu görebilmesi için biraz bekleyeceğiz ve e, return sıfır ile main function'dan çıkma işlemini daha sonra yapacağız. Burada da çalıştırdığımız zaman okuma hatası aldık gördüğünüz gibi. Ee, daha farklı olarak şöyle bir şey yapabilirdik. Mesela bir e, string e, program adı diye tanımlayalım. Ve kullanıcıya e, program adı giriniz diye e, program adını kullanıcıdan isteyelim. Ve buradaki program adını kullanıcıdan aldığımız biçimde input file stream'in içerisine gönderelim. Burası bir string alıyordu. Program adı da bir string zaten. Şimdi derleyip çalıştıralım. Burada bir hata aldık. Sting yazmışım. String olacaktı. Burada da bir hata aldık. Burada ne demiş? Burada bizim gönderdiğimizden bir input olmayacağından bahsediyor. Fakat sebebine bakalım. Hmm, evet. Ee, buradaki değerin constant olmasını istiyor. Ee, yani şöyle bir şey e, constant, constant dersek e, burada belirlediğimiz değişken e, daha sonradan değiştirilemez halde oluyor. Fakat e, burada da cin'le yeni bir program adı okuyamayacağız. Böyle bir e, sorun oluşacak. Input file stream için burada bunun direkt olarak şey olmasını istemiş. E, değiştirilmesin diye daha sonradan. E, burada muhtemelen daha farklı bir biçimde e, bunun üstesinden gelebiliyoruzdur.
Burada başka ne demiş diye bakarsak. Neyse, bununla ilgili e, daha sonra bakalım. Yani burada program adını kullanıcıdan almaya çalışıyorduk. Fakat input file stream için e, program adının e, bir const string olmasını istemiş veya başka şeyler de var. Bununla daha sonra baktıktan sonra ben bununla ilgili e, ayrı bir derste bilgi veririm. E, mesela şöyle bir şey yapabilirdik. Herhangi bir e, class oluştururduk. Mesela class oluşturalım bir tane. Class'ımızın adı deneme olsun. Ve deneme class'ında e, şöyle bir şey yapalım. Hatırladığınız gibi e, deneme e, burada bir constructor'dı. Kendi isminde yaparsak programın. Constructor'ın yaptığı ise e, şimdi öncelikle denemenin içerisinde şey yapalım. E, bir int x değeri bulunsun. Ve deneme constructor'ın yaptığı ise x'i e, sıfıra eşitlemek olsun. Ayrı bir constructor daha tanımlayalım. Deneme. Bunda integer e, sayı parametresi alalım. Ve e, bu constructor'da da yaptığımız x'i sayı değerine eşitlemek olsun. Evet, şu an bir e, class tanımlamış olduk burada. Class'ların struct'tan farkı olarak e, içerisindeki bu parametrelerin normalde private olmasıydı. X yani normalde private olacak. O yüzden aşağıdaki değerleri public olarak tanımlıyorum. Şimdi bir deneme oluşturalım mesela burada. Mesela deneme A adında bir tane oluşturduk ve burada e, A'yı bir cout'a gönderelim. Burada da e, programı bitirelim. Alttaki satırları şimdilik e, saklamak istediğim için bu şekilde yapıyorum. Yani program sadece şu üstteki dört satırdan oluşuyor olacak. Bakalım e, ne gibi bir durumla karşılaşacağız. Evet, şurada noktalı virgül unuttuk. E, class tanımından sonra o yüzden bir hata aldık. Gördüğünüz gibi e, A'yı direkt olarak burada gönderemiyoruz cout'a. Neden? E, bu operatör A'nın içerisinde tanımlı değil. Bu yüzden e, direkt gönderemiyoruz.